Meali. Bugün biz onların ağızlarını mühürleriz de neler kazandıklarını bize elleri söyler. Ayakları da şahitlik eder. Hem dileseydik gözlerinin üzerinden silme kör ediverirdik de yola dökülürlerdi. Fakat nereden görecekler? Bununla beraber kimin ömrünü uzatıyorsak yaratılışta onu güç ve kuvvetini alarak tersine çeviriyoruz. Hala akıllanmayacaklar mı? Biz ona şiir öğretmedik. Bu ona yaraşmaz da. O sadece bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır. Bu diri olanları uyarmak ve kafirlere de azap sözünün hak olması içindir. Şimdi de Yasin suresinin yetmiş birinci ayetten yetmiş dördüncü ayete kadar olan bölümünü okumak üzere kursumuzun en genç öğrencisi, gerçekten hepimizin çok sevdiği efendi, gençlere örnek olacak bir karakter çizen, gurur duyduğumuz, iftihar ettiğimiz ve aynı zamanda otolastik tamirci kalfalığı yapan çok değerli kardeşimiz, kursumuzun en genç öğrencisi İsmet Özmen'i arz ederim. İsmet Gökmen'i arz ederim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yarav enna halakna lehum mimma amilet eydina en amen fehum leha malikun ve zellelnâhâ lehum feminhâ rakûbuhum ve minhâ ye'kulûn ve lehum fîhâ menâfi'u ve meşârib efelâ yeşkurûn.